Sıradaki teknik çizimimiz hocam bağlantı çubuğu. Çizimimize geçiyoruz. Yine parça teknik resim oluşturmak için A4 kağıdımızı çizim sayfamıza getirdik. Bağlantı çubuğumuzu teknik resmini oluşturacağız. Antetimizi önceden oluşturmuştuk. Buradan üst görünüşümüzü getirdik. Ön görünüş ve üst görünüşümüzü getirdik. Şuradan da sol yan görünüşümüzü, kesitimizi getiriyoruz. Daha sonra parçamızı ölçeklendireceğiz. Ölçeklendirme işlemimize geçiyoruz. Parçalarımızı mesafelerini ayarladık. Şimdi tekrardan ölçeklendirme işlemlerimize geçiyoruz. Diğer sayfalarda teknik resmini yaptığımız parçalar gibi. Dairelerimizin çaplarını ölçeklendirme ile belirliyoruz. Buradan kalınlığımızı belirledik. Kalınlığımızı ve uzunluğumuzu ölçeklendirme ile belirliyoruz. Radüslerimizi ölçeklendiriyoruz, belirliyoruz. Burada da aynı şekilde işlemimizi yapıyoruz. 2 milimetrelik radüsümüzü verdik. Daha sonra buradan kesit alanımızdan sol yan görünüş ölçeklendirmemizi verdik. Şu kısımdaki ölçümüzü belirtiyoruz. Daha sonra çalışma sayfası biçimini düzenle diyoruz. Parçamızın ismini yazıyoruz. Bağlantı çubuğu deyip kaydediyoruz. Onay veriyoruz ve çizimimizi kaydedip YouTube sayfama atıyorum hocam.